Bir sana yandım ben. Bir sana kitapsız.
Sana
Bir sana aldandım. Bir sana vicdansız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ets2 promods Multiplayer'dayım ve yanımda Oyun Pas Levent abi var. Hoş geldin abi.
Merhabalar, ben Abbas Yanbasan. Bugün yan basacağım.
<laughs>
Yan basa basa yola gideceğim. Yan basarak Oğuzhan'a basacağım. Her neyse hadi basalım Oğuzhan.
Ya. <laughs> Evet, barajdan çıkacağız. İkimizde de Scania var. Levent abi seni önden alabilirim istersen.
Giderim. Hiç ikiletmem bu arada, giderim yani.
<laughs>
Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş gelmediniz. Bugün de zaten biz de hoş gelmedik. Bunlar hep hoş geldik. Tamam.
Hepimiz hoş geldik.
İğrenç. İğrenç. Daha fazla
Evet, bu anda Scania'larlayız. İkimizin tırı da çok gerçekçi gördüğünüz üzere.
Evet. <chuckles> Bitti bu.
Hepimiz gerçekçiyiz.
Evet yani. <clears throat>
Abi senin arka boş dorse.
Ha, yükü bıraktım gidiyorum işte.
He.
Aman tanrım dedim ya.
Aman tanrım dedim. Evet, Levent abinin tırı da çok gerçekçi bu arada. Arkada açık dorsesi var. Scania'sı da düşük kabin.
Ben salık dorseyle beraber gidiyorum.
Benim tır da bayağı gerçekçi gördüğünüz üzere sayın ahali. Levent abi ne yapıyorsun?
Yananı görür Allah. Görür inşallah.
Fark ettin mi?
Çaresi yoktur. Ne?
Şarkıya giriş yapmadım. <laughs>
Evet biliyorum.
O laftan sonra.
Evet.
<laughs>
Kulağına kalem soktuydu ben son. <chuckles>
Kulağıma da kalem sokmazsın ya.
Ay.
Evet arkadaşlar, bu arada Levent abi Oyun Pas'ın kanalda açıklama kısmında olacak. Videolarımıza like atıp bize destek olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde.
Bak altını cımbızla. Altın harflerle çiziyoruz. Ücretsiz bir şekilde.
Aynen öyle.
Ha, ücret vermek istiyorsanız da katıl butonları var bakın orada.
Aynen. Katıl butonu var ama kimseyi zorlamıyoruz. Gönül isterse herkes istediğini yapabilir yani.
Sadece katıla katıla gülüyorum.
Aynen, ama katıl butonunun da ekstra ayrıcalıkları var. Bunu da söylemiş olalım yani.
Evet.
Evet. Levent abi dönecek şu anda, izliyoruz. Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Senin tır harbi çok gerçekçi ha.
<chuckles> Güneş vurdukça bunu fark ediyorum.
Aynen.
<chuckles>
Bakıyorum bak şu anda Levent abi. Abi senin plakan niye değişik?
Kırmızı. Seninki de kırmızı.
Aynen, niye kırmızı? Admin mi olduk yoksa? <laughs>
Yo, buranın kırmızı herhalde plakaları ya İspanya'nın.
Ha, benimki de kırmızıymış. Ama sende bir ara LY yazıyordu. Levent Yılmaz 28, o yok artık sende.
Önde yaz. Arabanın önde yazması lazım da şu an şey yaptım ya, bu aracı alıp şeyi kapatıp açmadım save'i.
Ha.
Ondan dolayı araba işlenemedim.
Abi harbi çok gerçekçi lan bu tır.
Abi ikimizinki de çok gerçekçi. Hemen kendine bir pay çıkartıyor diyormuş. <laughs> Lan sinek git başımdan.
Gitmez. Gitmem diyor.
Gidemem gidemem.
İçimizdeki şairane ruhunu bir ortaya çıkarırsak hani bir gün.
Aynen öyle.
Çok iyi olacak ya. Bu neymiş be?
Sana şarkı söyleyeyim mi?
Bana şarkı söylesene Oğuzhan.
Bak şimdi başlıyorum, dinle. Gidemem gidemem seni terk edemem. Ölürüm ölürüm ben sensiz edemem.
Ahey ahey ahey.
Canısı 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 ömrümün yarısı. Ben senden ayrılmam. Alnımın yazısı. Bu arada İbrahim Erkal. Mekanı cennet olsun. Abi çok güzel değil mi ama ya?
Güzel.
Düşünsene telif atıyorlarmış sesimden dolayı. Bu arada sesim çok güzel arkadaşlar benim.
Ödetirim Oğuzhan sana.
Ney?
Telifi.
Neyini öğreteceğim mi?
Ödetirim telifi diyorum.
He, ne telifini ya?
Söylediğin şarkının telifini.
He, senin de videodayız. Doğru ya, doğru ya, aynen.
Ah.
Bu arada içimdeki bu sanatçı ruhu nereden geliyor bilmiyorum.
Lanet olsun içimdeki sanatçı ruhuna.
Lanet olsun. Çok yetenekliyim.
Şey vardı ya, Kurtlar Vadisi'nde Muro.
<laughs> He, biliyorum biliyorum. Ama onun tipi çok güzel ya.
Değil mi? O bayağı iyiydi o ya.
Ne
Kurtlar Vadisi'nde renk katandı ya kendisi.
şey diyor, dur. Sen dayını seviysen o kimdi ya?
Kulaksız.
Zaza'ydı. Zaza.
Aa, kulaksız. Zara. Zara ne ya Zaza.
Zaza. Bu arada Kurtlar Vadisi gerçekten gelmiş geçmiş bence en iyi dizilerden birisi ya.
Şimdi 2022'de tekrar başlayacak herhalde.
Başlayacak mı?
Vallahi şeyle Necati Şaşmaz'la öyle görüşmüşler, konuşmuşlar. 2022 diye söylemiş.
Necati Şaşmaz da gerçekten yani ben tipini olsun karakterini olsun çok beğeniyorum o adamın ya.
Aynen öyle.
Geçen de işte beni davet ettiler diziye. Dedim ben Tokat'tayım, gelemem, otobüs param veriyorsanız dediler otobüste korona var, sen ne en iyisi 2023'te gel dediler.
E
Ben de 2023'te diziye çağırdılar, diziye gideceğim işte.
2023'te gel. Hem o zaman bor yeriz falan.
<laughs>
<clears throat> Dizi çekiminde bor yiyoruz.
<laughs> Ama bak beni gerçekten ajanstan çağırdılar bir ara. O zaman Erzurum'daydım ben. Tabii ajans kaydımı Tokat'ta yaptığım için o zaman üniversite falan yoktu. Gitmediydim işte. Tokat'a çağırdılar ama gidememiştim. Tokat'ta bir otelimi ne kiralamışlar. Şu saatte orada olman gerekiyor demişler. Yani böyle diksiyonuna falan bakacaklar. Tipine falan bakacaklar. İşte gidemedik.
Otel mi kiralamışlar?
Demek ki abi hani böyle herkesi çağırdıklarına göre oraya.
Otel kiraladık kiraladıylarsa konuşamadım anasını satayım. Bence bildiğimiz filmlerden değil. <chuckles>
<laughs>
Bir otel odası kiralandıysa o bir filmlerden
Şey diyor ya, arka sokaklarda geliyor. Baba ben kirlendim. <laughs>
Otel odasında film mi çekilir anasını satayım?
Yok ya öyle herhalde eleme mi seçme mi öyle bir şeyler yapmak için yani herhalde.
Otel odasında mı yapıyorlar bunu?
Vallahi bilmiyorum. Hani ilk defa gidiyorum zaten.
Oğlum
Yani hatta gitmedim bile yani.
bunların araçları falan var. Onların içinde yaparlar onu.
Abi ilk seçme olduğu için hani böyle bir yüz yüze falan bakmalar lazım.
Abi
Konuşmana falan bakıyorlar herhalde.
Bunu şeyde falan özel bir restoranda falan da yapabilirler abi. Otelde yani ne bileyim otele
Abi restoran olunca yani fake restoranta giriyor ben sana diyeyim. <laughs>
Otel olunca da fake otele giriyor işte o.
Yok otel yine alışkın yani. Alışkın otel.
Tabii canım otele ya.
Düşünsene otele alışkınım diyormuşum. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
<chuckles> Oğuzhan'ın gerçek yüzü arkada otelde çalışıyormuş.
Abi bu sohbet nereye gidiyor şu anda?
Sana vermişim yandın oğlum sen. Başlığım hazır benim.
<laughs>
Bittin.
Arkadaşlar hiçbir şey duyduğunuz gibi değil.
Bittin sen.
Nerede sonlandırıyoruz bu arada videomuzu? Sayın Levent Bey, patron.
Daha var gel sen. Biraz dolaşalım.
Sağda bir yerlerde otel vardı da. <laughs>
Canısı can ben seni göndereceğim otele sen rahat ol.
Psikolojim bozuldu.
Sağda bir de otel vardı diyor ya.
Bir sana yandım ben. Bir sana kitapsız.
Sana
Bir sana aldandım. Bir sana vicdansız. Duygulandım şu anda.
Duygularım darmadağın.
Anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Şimdi annem aşağıdan gelecek.
Sana bir şey diyeyim.
Ne diyorsun lan sen, aşık mı oldun?
Kafasına şeyle vuruyor, tavayla vuruyor, <unintelligible> Ondan sonra ses yankılanıyor arkadaşlar kulaklarımızda.
<laughs> Düşünsene vuruyor annem geliyor.
"Dın dı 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 dı" diye böyle.
Anne ya videodaydı. <laughs>
<unintelligible> Biliyorum oğlum, biliyorum, biliyorum. Allah kahretsin ya.
Şey al kırdın kırdın.
Şey neydi, hackerlık yapıyordu değil mi o çocuk?
O çocuk biraz değişikti ya. Böyle aynaya falan karşısına geçmiş bir değişik değişik hareketler yapıyordu.
He aynen, bir de hackerlık falan yapıyordu. Şu an bunu hackledim, bunu hackledim. Annesi içeri giriyor.
<laughs>
Çorabın hali ne bu kokuyor falan diyor. Anne ya! Vay ya, neler var. YouTube alemi var ya, çok değişik.
YouTube, sen benim değişik videolarımı izledin mi hiç?
Sen zaten değişiksin Oğuzhan.
Benim parodi şarkılarım falan var. Böyle tam böyle rezil olmalık şarkılarım var.
Benimki gizli işte, biliyor musun? 800 kişi izlemiş ve gizlemişim.
Ben de gizli değil abi. Ben ne bileyim, ben çok değişik şeyler yapmışım.
Peki bu kimin tostu bu?
Ay bak ama o güzel bence ya, o kötü değil.
Ben onu tepki olarak yapmıştım.
Kime?
Tepkiye.
Tepkiye tepki olarak.
Evet.
Nereye gidiyoruz bu arada?
Aynen öyle. Gidelim Valencia'ya doğru gidiyoruz işte. Bak şurada eski bir yol varmış.
He.
Bunu sökmüşler, yeni yol yapmışlar, görüyor musun?
Girek mi içeri? Girebiliyor mu oraya?
Bariyeri kırabiliyorsan gir.
Ha, bariyeri kıramam.
Baramın. Burada ne varmış lan? Bir şey var burada.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ama şimdi görünmez duvar seni de oraya diken mühendisin ebesini dıt.
Tıt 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 tıt.
Evet, burada bitirelim arkadaşlar o zaman. Sözü ben Oğuzhan'a bırakıyorum. Abbas Yanbakan.
O ne ya? Korna çaldı.
Yanbakan değil, Yanbas. Tamam lan, kapat. Bitir lan, bitir hadi hadi bitir hadi.
<laughs> Bilgisayar dondu, bitmiyor diyormuşum.
Hadi.
Vurma abi, dur vurma ya. Daha yeni aldık tırı ya. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi çok güzel Scania'larımızla beraber barajdan indik. Evet, Levent abi görüyorsunuz şu an. Levent abi çok teşekkür ederim geldiğin için. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok, videoyu bitir.
Evet, şu anda Levent abi görüyorsunuz. Hadi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı öyle unutmayın. <laughs> Bay bay. <laughs> Bay bay.